Kızlar, herkese pazartesinden günaydınlar. Benim kameram niye böyle ha? Biz şimdi evin hanımla burada kıyma, soğan, bir tane havuç ve sarımsakla kavuruyoruz kıymamızı ve böyle flekgal makarnam vardı. Bunu içine koyacağım ve makarna yapacağız. İçine salça da koyduk. Karıştırıyoruz. Şimdi hepsinin tuzunu, karabiberini ayarlayayım. İçine de bundan koyayım ve suyunu koyacağım. Tek tavada soslu makarna. Bir tane domates şimdi doğrayacağım içine. İsteyen şey de koyabilir. Neydi o? Uş. Biber. Normalde ben biber de koymam. Bu kez koymak istemiyorum çünkü havuç koydum. Domatesi hemen soyayım. 2 tane domatesim var. Onları küçük küçük kesip içine atayım. Ondan sonra makarna ilave edeyim. Üstüne su ilave edeyim. Böylelikle videomu başlatmış olayım kızlar. Kızlar şimdi böyle her şeyini koydum. Tuzunu, karabiberini, domatesini falan. Ondan sonra makarnayı koydum. Birkaç dakika böyle kavuracağım. Ondan sonra da içine suyunu ilave edeceğim ve haşlamaya bırakacağım. Ve yemeğimiz de hazır. Bu kadar kolay kızlar. Kızlar bakın yemeğim pişti. Ve tadı çok güzel. Çocuklar şimdi bir şey yedi, bir tabak yedi. Ve 15 dakika içinde yemek bitti kızlar. Böyle çok güzel soslu bir makarna. Tadı da aşırı güzel. İçine tuz, karabiber, vegeta de koydum biraz. Biraz da salça, kırmızı biber. Toz yani, kırmızı toz biber. Kızlar bu arada şöyle bir coffee to go yaptım. Bu sırf siyah kahveymiş denemek için. Ve Brühgruppe reinigen yapıyorum. Şu okuyamadım. Altına böyle bir tas koydum ve sıcak suyu da şurayı, yani burayı temizliyor güya. Sonra burayı temizleyeceğim kızlar. Bir tablet koyun şuraya diyor ama bende o tablet yoktu. Şimdi tabletsiz yapacağım. Ona bakmam lazım. Fettlöse Kaffee tabletin yazıyordu. Onu bu Rossmann'a gidince bir dahakine bakayım, alayım. Şimdi 5 dakika boyunca bu böyle kendini temizleyecekmiş. Yani arada bir yapmakta fayda var bence. Bunun içine ne koydum biliyor musunuz? Bu kızlar kahve tozu koydum. Süt yapmadı. Hiç yapmamıştım, bilmiyordum nasıl olduğunu. Denedim. Yani normal böyle siyah kahve veriyormuş. Onu da öğrenmiş oldum. Şimdi bunu bir hemen şöyle bir temizlesin. Yemeğim de bu arada çok güzel olmuş. Bakın gerçekten denemenizi öneririm. Yani çok çabuk oluyor ve çok tadı güzel oluyor. Halit de birazdan işten gelecek kızlar. Saat 2'yi geçti. Bu da 5 dakika sürüyormuş.
Ben de
Kızlar bakın. Bayağı bir su çıktı.
O da kaleci.
Bunu hemen döküyoruz. Ondan sonra da schnelle Spülung yapalım. Entkalken var. Aqua. Bunu hiç yapmadım bu Aqua'yı. Bileniniz varsa, bu makine kullanırsa bu nasıl yapılıyor bilmiyorum. Entkalken, schnelle Spülung yapıyorum ben daha fazla. Hani şuradan çıkıyor zaten Spülung'u da. Onu da yapayım. Sonra o da bitsin. Anneciğim bir dakika evini rahat bırakın. Bu da böyle oluyor kızlar. Kızlar biz hemen Aldi'ye gidiyoruz. Esile'yle, Eslina'yla. Halit geldi. Evini uyutacak şimdi. Şimdi çocukların yanında söylemiyorum ne için gittiğimizi. Fasching olduğu için Fasching kostümleri gelmiş. Ama kesin bitirmişlerdir sabahtan ama yine de gidip bakacağım. Şansımı deneyeceğim. İkiniz de arkaya oturun. Ve gidip bir bakayım. Olmadı bulursam alırım inşallah. Bulamazsam da kalacak artık.
Mandalina.
Mandalina iyi mi acaba? Şundan al bir tane. Heh, biraz muz, mandalina.
Tamam.
Zaten kalan eşyalar evde var kızlar. Hadi gelin.
Başka ne?
Gurke evde var. Önce evdekiler bitsin. Hadi gelin.
Küçük kanat alabilir miyim?
Var evde. Hadi gelin. Ay inşallah vardır. Şimdi arkaya doğru gidiyorum hemen de. Çocuklara da söylemedim.
Alayım bir tane.
Evet.
Bunlar çok mu?
Sadece bunlar mı kaldı ya?
Burada yazıyor yapıştırıcı.
Bir de 10 euro. Bilmem.
Bak renkli renkli. Sticker. Anne sticker alabilir miyiz?
Nein aşkım alamazsınız.
Adımızı yapıştırabiliriz. Sticker.
Kızlar. Kızlar var ama güzel değil ya.
Aa, deniz kızı.
Deniz kızı. Ama güzel değil ki. Hiç iyi değil materyali de.
Şunu alabilir miyiz?
Yani iyi olsa alın diyeceğim de.
Anne. Su prensesi.
Kızım ama iyi değil, iyi değil. Bu Elsa gibi de ama iyi değil.
Lütfen.
Ben zaten bunun için geldim kızlar, size söylemedim. Ama çok şey siz söyleyin. İnce bir materyali var. Ve hiçbir şey de yani çıkmıyor içinden.
En son alsaydık da.
Gel gel.
Pantolonlar var. İç çamaşırları gelmiş. Burada da bakın. Böyle giymek için set gelmiş. Eslina gehst du da runter? 10 Euro'ya. Şöyle yastıklar da gelmiş dekor için.
Terlik göreyim biraz. Deneyebilir miyim?
Bunlar da 4 euro aslında, iyi bayağı.
Oo, ne kadar da büyük.
Kostümleri almayacağım kızlar. İyi değiller. Kik'te falan da bakarım. Daha.
Vay. Vay. Bir bakalım.
Evet kızlar, şu Kühlschrank boxlar da güzel. Bakın. Böyle içinde şey de var. CP de var. İçine misal eşyalar koyup buzdolabına koyabilirsiniz.
Oraya hiçbir zaman gitmemiş.
Aşırı güzel duruyorlar.
Nereye? Oraya.
Wok tavası da gelmiş. 8,99'a.
Nereye dair? Oraya. Yok. Gitmemişti.
Ay ay.
Oraya.
İki tanesi 1,99'a düşmüş bakın kızlar.
Onu çabuk geri yerine koy. Annem söyleme. Ama kokular olmaz. Ayıp.
Bu da 4,99'a düşmüş.
Yine bırak. Oy.
Esil ama hep ayağımı izlersen ben nasıl yürüyeceğim? Şöyle tulp'umu aldım.
Komm
Komm, jetzt fahrt's nach vorne. Komm. Nimmst du deinen Wagen? Lee, hadi.
Mama, das muss mal.
Ja, Trainer. So.
Nicht in Krone auf.
Tulpenları çok severim.
<laughs> Krone da.
Kızlar alışverişimize 15 euro para verdik. Şunlar 2,29.
Anne arabayı çevirdi.
Açılmıyor mu?
Açılmıyor.
Açılır açılır. Ayağını yap bir daha. Düzgün yap.
He, açmadın ki.
Niye olmuyor? Açıldım.
Hayır.
Bak al işte bak, Esin'in ayağı büyük olduğu için onun ayağını yapıyor. Aa. Yapmayın yapmayın, kırdınız.
Kapatıyordu.
<laughs> Hadi.
Açılmıyor ki.
Ha, çekilin. Ana yine yarım kaldı. Donmuş iyice arabalar her tarafı ya.
Araba.
Kızlar size hemen aldıklarımı bir daha bir göstereyim. Şöyle çilek aldım. 200 gram mı ne? Evet. 1,79'du. Şöyle gouda peyniri aldım. Tost peyniri, ekmeği aldım.
Sonra gezmeye gidelim evimize.
Gittik ya. Mandalina aldım. Biraz muz.
Anne saçını
Biraz da şöyle o 15'li mi bu?
aldın mı?
Yumurta evet 18'li. Bir de şöyle çiçek aldım kızlar. Bunları hemen suya koyacağım şimdi. Kızlar şu an saat 12'ye geliyor ve ben ders çalışıyorum iş için. Numaraları ezberliyorum. Evinde burada ikide bir uyanıyor. Yani 3 kere yatırdım. Üçünde de geri uyandı. Kahvemi içtim. Biraz ders çalışıyorum. Halit de oyun oynuyor. Yarın okulu varmış evde. Evde yani işe gitmeyecek yarın. Ders çalışacak, okulu varmış. Öyle. Yarın görüşürüz kızlar. Yarın devam çekerim o zaman. Kızlar, herkese ertesi günden merhaba. Şu an saat 12'ye geliyor. Ben yemek yapmaya başladım. Bugün menüde fasulye var. Fasulye yapacağım kızlar. Şöyle bir diş sarımsakla bir tane soğanım var. Yani fasulye yapacağım. Nohut yapmayacağım yani. Geçenlerde nohut yapmıştım. Bugün de fasulye yapayım diyeyim dedim. Halit de evde bugün online ders yapıyor. Çocuklar da kindergarten'a gitti. Biz de evinden evdeydik. Ve yemek yapmaya başladım dediğim gibi. Birazdan da çocukları almaya gideceğim. Öyle kızlar. Şimdi hemen bir soğanlarımı doğrayayım. Fasulyemi yapayım. Evimi de topladım aslında sabah. Öyle zaman geçirdik kızlar evinden. Bir şey çekmedim. Evdeyiz zaten. Birazdan bir çocukları alıp gelelim. Sonra bakalım ne yapacağız. Kızlar tam dışarı çıktım. Yağmur başladı ya. Ama neyse şimdi yukarı çıkıp da şemsiye falan alamam. Hem de çok kötü başladı. Oh my god. İnşallah çocukların şemsiyesi vardır. Çünkü Halit sabah götürdü onları okula. Anam. Anam anam anam. Ha.
Ben şimdi fasulyemi yapıyordum tam. Suyunu falan koydum kızlar. Evini babasına bıraktım dedim. 2 dakika bakabilir misin derste de. Kamerasını kapattı, bakacak. Bu ne ya? Bayağı bir yağmur yağmaya başladı kızlar. Çok soğuktu. Çok şükür bugün, yarın ve yarından sonra eksi dereceler yok. Sonra yine eksi dereceler olacak. Bu arada çok korkuyorum çocukları okula götürmeye. Yine bir hastalık kapacaklar falan diye ama mecburum okula götürmeye. Çünkü iki hafta geçti okula gitmiyorlar. Onlar da özlüyor ediyor. Ama işte bakalım be. Çok bir şey yok kızlar. Çok kötü hasta olmasınlar da. Burun akması falan normal zaten. Kış aylarındayız. Bu arada karlar erimiş. Dünden beri yağmur yağıyor çünkü. Yine kar yağar büyük bir ihtimal. Neyse ben dondum bir de ıslandım full. Hemen koşayım. Çocukları alıp eve gideyim. Kızlar bu bir şaka olsun lütfen. Bu yağmurda çocuklar dışarıda oynuyor. Şaka mı? Abo. Sonra niye hastalar? Sonra neden evde kalıyorlar? Sonra bütün aileye geçiyor hastalık. Şaka gibi einfach. Kızlar çocuklara yemek için bir şeyler yaptım. Ve şu an kendime kahve yapıyorum. Günün ikinci kahvesi. Bu kez Nescafe yapacağım. Çünkü makine kahvesi kesmiyor arkadaşlar. Burada da fasulyemiz hazır. Yani kaynıyor. Altını biraz kıstım böyle ağır ateşte pişsin kendi kendine. Kızlar bakın. Fasulyem pişti. Şöyle. Kızlar ben burada videoyu kapatıyorum. Biz şimdi yemek yedik. Ve kızlarla oturuyoruz. Burada oyun oynuyoruz falan. ABC'yi öğreniyoruz. Saat de şu an 6'ya yok 5'e gelmiş. Ben bir banyo falan yapacağım. Ondan sonra da işte çocukları yatırız ederiz. Burada da videoyu kapatıyorum. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Pek bir şey çekmedim ama yani bugün de böyle olsun kızlar. 2 gün boyunca bir şey yapmayınca böyle oluyor işte. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Soru ve cevap yapacağım yakında. Community'de paylaşım yapmıştım. Onun oraya yorum yazarsınız. Çok mutlu olurum. <laughs> Esmina güldürmeye çalışıyor beni. Neyse kızlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.